Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Outlast videomun Outlast videoma hoş geldiniz. <laughs> Konuşamadım ya. Ay. Arkadaşlar, bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada önceki videomu izlemek istiyorsanız şu üstten çıkan etikete tıklayıp o eski, o önceki videoya gidebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada iki tane bir manyağımız vardı. Bak burada bekliyorlar böyle. Alt katta bir şey.
You look like you've seen a ghost.
Aha.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Yok oldu lan adam.
They were waiting. They're in my blood and they want to get out.
Aa!
Heal place.
<laughs>
Really understood. They've always
Burada da bir manyak var, kafasını ikide bir vuruyor. Neden bilmiyorum, bir işaret mi? Allah belanı versin müdür ya. Bir önceki bölüm yaşadık aynı şeyleri zaten. Yine aynısını yapıyorsun. Burada bir şey yok. Aç lan kapıyı. Buraya bak.
sleep no more. Space. Alone.
Benim buraya girmem gerekiyor ya.
The voices, they pulling me back. No more sleep.
Şurada. Ben bir önceki videoda burayı görmemiş olmam lazım ki. Önceki videoda burayı görmemiş olmam lazım ki videoyu bitirmiştim. Zaten başka gidiş yeri de yok. Şimdi mecbur buradan geçeceğim. <laughs> Aha, böyle yerler beni çok rahatsız ediyor cidden. Girdik mi? Oh. Şimdi ne yapacağız? Nasıl çıkılıyor la buradan? Fener gitti ama. Anas. Feneri bir aç. Ananı! Ee! Aa!
God damn it!
Woo!
What the fuck is the matter with you?
Bir şey yok ya, bir şey yok, devam edin.
This, you goddamn sicko!
Siz de haklısınız. Ne diyeyim ya? <laughs> Kafayı yedim iyice.
Sick. You're sick.
Şimdi şöyle bir dolaşalım.
No! Hey!
Kal lan orada. Aa, pil.
Oh, I, uh,
Nice. Aç lan kapıyı, nereye kaçıyorsun?
Ay arkadaşlar. <laughs> Acayip rahatsız oluyorum ya. Aç. Burada ne olaylar dönüyor? Ne filmler çekiyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz? Yazık, gebermiş. Polisi de öldürmüşler.
Speak no more.
Aç bakayım, açılacak mı?
Alone. Leave me alone.
Orada gidecek pek bir yer yok. Şurayı deneyelim şöyle. Zaten başka gidecek yer yok. Evet. Şimdik. Ee, şurada kal lan orada.
I said wait until I finish, but I say so for you.
Yeter ya. Bir defolun gidin. Bir bitmediniz ya. Korkmayacağım lan. Aç bakalım. Her yer kilitli arkadaş ya. Şunu hemen pilini alırım. Şu duydum adam. Abi şu niye böyle bildiri bir şey geliyor? Odaya gireceksin falan diye yazı çıkarken bir müzik geliyor ya böyle. O aklımı alıyor benim. Aa, saving. Yükleniyor. Sıçtık. Bir şeyler olacak burada. Ne oluyor orada? Selam. Ben şöyle şöyle yandan yandan gideyim. Bir şey yapmıyor zaten bu. Ama yine de yaklaşmakta fayda var. Yazık adama ya. Şunu alalım. İyi, güzel. Devam et sen yaptığın işe. Burası açılmaz. Evet. Oy. Buradan mı gidiyoruz? Allah! Hop. Hop. Kilitli. Sesi duydunuz değil mi? Oradan gitmeyeceğim. Burayı bir deneyeceğim ilk önce. En son zaten büyük ihtimal oraya gitmem gerekecek. Ve şu yarım kapılar insan bir... Ha, oradasın sen zaten.
They weren't experiments. They were rituals.
O pil, bir tane daha pil. Pil al. Hatta şunu alabiliyorsak onu da al. Telsizi. Çok iyi. Ne yapıyorsun? Buradan bir şey çıkar mı bize?
Aha. Dolap molap var. Anlaşılan kaçacağız birilerinden. Buralara falan girmemiz gerekecek. E orada bir şey çıkmadı. Buraya gideceğim yine mecbur. Uf. Pil var mı dayı?
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Woohoo! Ben geliyorum.
Quiet!
Aha katil. Oradaki polisi sen indirdin değil mi? Şerefsiz.
I'd like you to stay quiet.
Bir şey yapma vallahi bak. Çok kötü yaparım ha. Bir şey yapmıyormuş. Pil var mı burada pil?
I'd like you to stay quiet.
Yakından çekeyim mi? Ananı seni var ya. Gerizekalı niye vurdu lan bu şimdi? Piçe bak ya. Tamam tamam vurmayacağım. Çekmeyeceğim, vurmayacağım diyorum.
I'd like you to stay quiet.
Dokunma bana, tamam mı? Gidiyorum ben sadece. Allah'ın belası ya. Aha! Ananı avradını, kaç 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 kaç.
One of those Murkoff sons of bitches, aren't you?
Kaç kaç.
I want to show you something!
Lan lan lan. Lan lan. Ya git, açma açma açma. Açma. Kaç lan, kaç kaç kaç. Hua! Şunu kapat. Şunu da kapat. Lan hayır lan. Aç. Gerizekalı. Gir gir gir. Gir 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 çabuk gir. Huu. Oh. Ne oluyor lan orada? Oradaki adamı mı şey yaptı? Umarım sesi duymadı. Umarım sesi duymamıştır lan. Duymadı mı sesi? Gitmiş. Ya benim oradan bir şey almam lazımdı ama ya. Ya böyle olmaz ki ama ya. Orada bir manyak beni jopla vuruyor, bekliyor, bir şeyler yapıyor. Öbür kapıdan başka bir psikopat çıkıyor. Nasıl bitireceğim ben bu oyunu? Sözüm var arkadaşım, bu oyunu bitirmem gerekiyor.
Keşke o kapıyı açmasaydım ya. Nereden gideceğim arkadaş? Ne yapacağım? Burası açılıyor mu?
I'd like you to stay.
Burada pil falan var sanki. Al aynen. Pil varmış. Ama bu arada bir şey var onda. Alınmıyor mu lan? Bu parlıyordu, bir şey vardı burada. Neyse kalk ayağa. Ayağa kalk, ayağa kalk. Güzel. E, tamam da ne yapacağım arkadaş? Ee? Ee? Az bir gelsene sen benimle.
I'd like you to stay quiet.
Burada mıydı lan o? Şöyle gideyim lan dur. Yakalar yoksa şerefsiz. Buradan çıkmış ol. Gözünü seveyim, buradan çıkmış ol ya. Kapat şu lan biraz kapıyı ya. Değişti şu pilde. Tamam artık dur. Tamam buraya saklanırız. Burada. Aha. Süper. Buna mı basacağım? <laughs> Bayılıyorum böyle tuşlara basmaya. Oraya mı gideceğim yoksa saklanacağım mı? Ne yapacağım oğlum? <sighs> Geriliyorum, geriliyorum, geriliyorum. Çok geriliyorum. Aa geldi. Şimdi speedrun yapacağım. Hazır mısınız? Oh yeah! Bok yakalarsın şimdi sen beni. Gir gir gir. Görmedi, görmedi, sakin. Canımız da olsun şurada. Adam demin vurdu bana. Woo! Şimdi orası neredeydi? Şöyle küçük bir sıkıntımız var. Orada ben bir şey açtım ama oraya gitmem gerekiyor. Orada ne oluyor acaba ya? Eyvah. Çıkmaya da hiç cesaret edemiyorum. Hiçbir şey de göremiyorum. Sesi dinleyeyim sadece. Çok yakından geliyor bu sesler. Aha.
Ee, buradaki nereye gitti? Buradan mı gideceğim lan? Aha vallahi açmışım. <laughs> Süper.
We gave you a chance.
Aa!
I'd say we were more than fair.
Paragons of patience.
Açılıyor mu bura?
Job-like in the suppression of our desires.
Palayla bekliyorlar lan beni. Eğlence var.
Now,
Now we indulge.
yeah.
Şu pili al. Pili al pili. Başka ne var?
My.
Bir şey daha parladı burada ama. Neyse. Hadi bakalım. Aç bakayım security. Security kilitli. Eee ne yapacağım? Ne yapacağım lan, ne yapacağım? Aşağı mı atlayacağız? Koşarak atlayalım mı? Woohoo! Oo çok iyi lan. Git bu tarafa herhalde. Oyunu oynuyor, alışmaya başladım. Buradan mı gireceğim? Diyeceğim de oradan giriş yok. Bir şey mi yapacaksınız lan? Aha. Ay. Önce şu kapı şuraya bir bakayım. Açmayı dene bakayım şurayı. Dene açma, açmayı deneyemiyoruz. Açılmıyor. K şeye mi ihtiyacı var? Ne? Door, this door, the, this door needs a key card. Bir tane karta ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Sende mi lan? Nerede oğlum o kart? Bir de kart çıktı ya. Of. R yap, doldur şunu. Ne oluyor lan? Aha kartı buldum. Woohoo!
Bura mıydı? Aç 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 aç. Süper, gir. Of ya, çok kötü yer ya. Kap Exit'te ne de okuyamıyor, anlamıyorum, İngilizcem yoktur. Ah! Lan! Ah! Ah! Hayır, dur dur dur. Öldürme öldürme öldürme. Ö ya kim bilir nereden başlayacağım şimdi ya. Of ya. Hmm. Şerefsiz öldürdü beni. Neredeyiz? Ne yapacağım orada abi? Camdan falan mı? Buradan mı yine?
My God, vanished.
Oo süper. Gelin şimdi, tamam, sıkıntı yok.
Vanished without a trace. I sense sarcasm. It was He thinks we're assholes.
Gidebildiğim yere kadar gideyim ben.
Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open.
Yakalanacağım mı ya?
Just a moment.
Sen kapı kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat lan. Allah'ım bu ne? Çocuk eğitim şeyi lan bu. <laughs> Al bunu. Allah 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 Allah. Bir şey var mı üzerinde senin? Ha, pil pil al. Genelde hep ölmüş polislerden batarya bir şey çıkıyor. Oğlum karanlık yerleri hiç sevmiyorum ya. Demin ne kadar mutluydum şeyde. Burada mı açılıyor? Allah kahretsin, açıldı. Mecbur gireceğim. Dur lan, geldim yer bura. Tabi açılacak. Ee? Ne yapacak? Ne yapacak? Kart mı bu? Ama bu bildiğimiz karttan değil bu. Sinek dokuz kart. <laughs> Buraya girdik. Buraya girmedik. Dur şunu hemen değiştir. Bu kapı da kilitli mi bana ya? Oğlum buranın açılması lazım ama artık yani nasıl gireceğim? Mantık, mantıken yani. Açık olması gerekiyor. Ki hiç mantıklı bir oyun değil ama. Buraya da girdim. Bu tarafa da gittik mi? Eyvah. Ya oğlum hep ses çıkartacak şeyler yapmışlar ya. Allah sala. Huu. Ha, kontrol odası. Burası açılıyor mu? Burası açılamaz diyecektim. Burası da açılmasın ya. Kapa ya, boşver. Siktir et, ne yapacağız orayı? Pil mil yok mu lan? Sende bir şey vardır. Şimdi buna hemen basmayalım. Ne olur ne olmaz. Önce bir şuraya bir bakayım ben. Hı, açıldı. Ana. Dur bakayım lan. Oğlum çok parlıyor ya. Böyle de görünmüyor ki. Ha, bu, burayı böyle şey yapacağız. Bir şey mi var? Ha, pil. Oh, al pili al. Pil iyidir. Ama burası da açılmıyor. Tamam, anladık. Kapa. Burada da kapa. Saklanacak yer neresi var? Oo, saklanacak yer yok lan. Ne yapacağım oğlum ben? Saklanacak yer yok. Bas! Ha ha, burası açıldı. Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Aa, çek kendini. Oo. Oğlum çok erken gördüm, bayağı iyi oldu bu arada. E tek gidiş bura. Ben düşmek istemiyorum. Buradan olsun, ne olur buradan olsun. Lan! Doğru bir şey mi yaptım lan? Iy, ya yet. İğrenç. Ölme. Iı. Find alternative showers. Bir şeyler diyor. Bu ne oğlum, ne kadar iğrenç lan.
I'm coming. You won't have to close.
Ya bir, bir yürü git Allah aşkına, yürü git. Hehehe. Gel.
Görünmüyor oğlum adam. Oğlum bu o şişko lan. Bayağı o şişko. Yine bununla karşılaştık ya. Bulma lan, dur bulma. Uh, ah! Allah Allah. Koş koş yukarı yukarı. Oh! Hiçbir şey bilmiyorum, umarım doğru yapıyorumdur. Aç. Aha sıçtık. Vallahi sıçtık. Ne yapacağız? Sıçtık. Aha yol var. Oo. Oo. Rahatladım. Lan geçsene oğlum, rastısı. Geç alttan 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 alttan. Lan aşağıya lan. Oh, müzik geçti en azından. Ananı. Ah. Ben burada bırakıyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şuradan da çıkan öbür videolardan, şuradan çıkan şeyden öbür videolara gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.